Merhaba arkadaşlar. Şimdi parabole başlayalım. Arkadaşlar parabol ikinci dereceden fonksiyonların grafiğidir. Bu grafik arkadaşlar eğriler oluşturur. Bu eğri şu şekilde ya da bu şekilde eğriler olabilir arkadaşlar. Bu eğrilere biz parabol diyeceğiz. Bunlar ikinci dereceden bir fonksiyonun nesidir? Grafiğidir. Şimdi bakalım. Eğer ki arkadaşlar ax kare artı bx artı c şeklinde ikinci dereceden bir fonksiyon verirse ve bunun x karenin katsayısı olan a var ya, eğer ki sıfırdan büyükse yani pozitifse bu parabolün kolları yukarı doğrudur arkadaşlar. Yani tahmini şöyle bir şey. Buna biz kolları yukarı doğru olan parabol diyoruz. Bunun yukarı doğru olmasının sebebi x karenin katsayısının pozitif olmasıdır arkadaşlar. Eğer ki x karenin katsayısı a negatif olursa, yani eksili bir sayı olursa o zaman da parabolün kolları aşağı doğru olur arkadaşlar. Şimdilik bunu bilelim. Daha sonra bu aşağı doğru, pardon, kolları yukarı doğru olan parabolün en dip noktası var ya arkadaşlar, buna tepe noktası diyeceğiz. T. Aynı şekilde bunun da tepe noktası en üst noktasıdır arkadaşlar. Buna da T tepe noktası diyeceğiz. Mesela şuna bir örnek vereyim, sallıyorum. üç x kare eksi beş x artı altı fonksiyonu. Bakın x karenin katsayısı üç pozitif olduğu için bunun kolları yukarı doğru olur. Tabi bu bunun grafiği değildir arkadaşlar. Salladım bunu. Burada da mesela eksi iki x kare artı beş x eksi bir. Bu parabolü düşünün. X karenin katsayısı negatif olduğu için kollar aşağı doğru olacak arkadaşlar. Şimdi bunun tanımı yaptıktan sonra, kabataslak anladıktan sonra işi biraz daha ayrıntılı hale getirelim. Bakıyoruz. Fx eşittir ax kare artı bx artı c. Fonksiyonun tepe noktası. Bu nasıl bulunur? Arkadaşlar şurada bir parabol çizdim. Yeşil renkte gördüğünüz parabol. Onun için rengi değiştireyim. Bakın tepe noktası en alt noktasıdır. Tepe noktasını R K ile göstereceğiz. R x eksenindedir, K y eksenindedir arkadaşlar. Buradaki R'yi tanımlamak için öncelikle şu x bir x iki göstereyim. Arkadaşlar bu parabol x eksenini iki noktada kesmiş değil mi? Bu x bir ve x iki bu ikinci dereceden denklemin çözüm kümesidir. Yani biz bunu çözdüğümüz zaman x kare olduğu için bu denklemi sağlayan iki tane kök var diyorduk. x bir x iki diyorduk. İşte o x bir ile x iki bunlar arkadaşlar. R bu ikisinin tam ortasındadır. İkisinin ortalamasıdır arkadaşlar. K ise bu R değerini fonksiyonda yerine yazdığınız zaman bulduğunuz sonuçtur. Buna da K diyoruz. Şimdi bu tepe noktasını bulmanın formülü var. Arkadaşlar R eşittir eksi B bölü iki A'dır. Siz bu eksi B bölü A'yı hatırlıyorsunuz. İkinci dereceden denklemler dersinde eksi B bölü A ne demekti genco? Hocam biliyorum, kökler toplamı demekti. Harikasın. İşte bu x bir ile x ikinin toplamıdır eksi B bölü A. R bunun ortalaması olduğu için tak ikiye bölerek direkt R'yi buluyoruz. R eksi B bölü iki A'dır. K nedir?
Bulduğumuz R değerini götürür fonksiyonda yerine yazarsak f R bize K'yı verir. Yani şurada fonksiyonda x yerine R yazacağız. Bize K sonucunu verecek. Hemen şurada bir örnek var, bunu yapayım. Y eşittir x kare eksi altı x artı beş. Diyorum ki tepe noktası R K olmak üzere R eksi B bölü iki A değil midir? B eksi altıdır. Eksi B altı yapar. Bölü iki A. A birdir. iki katı iki eşittir üç. R'yi üç bulduk. Şimdi K'yı bulalım. K'yı bulmak için K eşittir fonksiyonda R yazmak. Yani fonksiyonda R kaçtır? üç. üç yazmak. Fonksiyonda üç yazalım. X yerine üç yazıyoruz. üçün karesi dokuz. Eksi altı üç ile çarp. Eksi on sekiz artı beş. Burası ne yapar? Eksi dört yapar. K'mızı da eksi dört bulduk. Tepede, tepe noktamız nedir o zaman? Tepe noktamız R'si üç, K'sı eksi dört, üçe eksi dört noktası. Yani burası arkadaşlar tepe noktanız üçe eksi dört noktasıdır. R üçtür, K eksi dörttür ve bu parabol kolları yukarı doğru olduğu için şu çanağın dibi, şu çanağın dibi arkadaşlar bu fonksiyonun alabileceği en küçük değeri gösterir. Bakın alabileceği en küçük değer eksi dörttür. Daha da aşağıda bir değer alamaz diyoruz. Başka bir örnek için kağıdı uçuruyoruz. Gelelim bu soruya. Fonksiyon üç x kare eksi on iki x eksi iki için demiş. Tepe noktası nedir? Simetri ekseni nedir? Hocam bu simetri ekseni ne ya diyorsunuz. Biraz bekleyin. Onu da anlatayım. Arkadaşlar tepe noktası için hemen tepe noktam R K olmak üzere R eşittir eksi B bölü iki A'dan buradaki e, B eksi on ikidir. Eksi B ne yapar? on iki bölü iki A. A üç olduğu için iki katı altı. on iki bölü altı iki yapar. R'yi iki bulduktan sonra K nedir? Hocam F R'dir. Harikasın. Fonksiyonda F iki yazacağım. F ikiyi merak ediyorum. X yerine iki yazarsanız her yerde iki yazıyorum. O zaman K eşittir. ikinin karesi dört. üç ile çarpın on iki. Eksi on iki çarpı iki. Eksi iki. Burası ne yapar? Eksi yirmi dört. Eksi on iki. Eksi on dört çıktı. Bakayım bir daha yapayım da. Eksi yirmi dört. on iki yaparsan eksi on iki. Eksi on dört. Evet, K'da eksi on iki çıktı mı? Demek ki tepe noktanız R'niz iki. K'nız eksi on dört. Bu noktayı bulalım hemen. Gidiyorum. Tabii bu X, Y koordinat düzlemine X iki olacak. Y de eksi on dört olacak. Tahmini şuralarda bir yerde. Bunların kesişim noktası burasıdır. İşte bu sizin tepe noktanız, tamam mı? Sonra söyleyin bakalım x karenin katsayısı pozitif mi negatif mi? Hocam pozitif, artı üç. O zaman kollar ne olacak genco? Hocam yukarı doğru olacak. Harikasın. Bunu sallayarak çiziyorum. Şöyle kolları olacak.
Tamam mı? Şimdi bu şekilde parabolün tepe noktasını bulabilirsiniz. Bu parabolü tam anlamıyla çizmedik. Şu eksenleri kestiği noktaları da ileride bulacağız, tamam mı? Şurayı kestiği noktayı da bulacağız. Acele etmeyin. Şimdilik tepe noktasına odaklanıyoruz. Daha sonra ne diyor? Simetri ekseni nedir? Simetri ekseni demek bu parabolü iki eşit parçaya bölen çizgi demektir. Bakın şu x eşittir iki noktası var ya. Orada bir çizgi olduğunu düşünürseniz parabolü simetrik bir şekilde iki eşit parçaya böler. Hocam bu hiç simetrik değil. Ya tamam, ben yanlış çizdim biraz, tamam mı? Çizgiye takılmayın yani. Öyle çok harika çizemedim. Ee, şu şekilde harika bir çizgi olduğunu düşünürseniz simetri ekseni olur, tamam mı? Dolayısıyla simetri ekseniniz x eşittir ikidir. Şu çizgi dedikten sonra bunu da fırlatıyorum. Geliyorum arkadaki örneğe. Fx demiş x kare eksi iki x eksi üç fonksiyonunun en küçük değerini bulun. Hmm, en küçük değerini nasıl bulacağız? Hocam tepe noktasını bularak, harikasın. Neden? Bakın x karenin katsayısı pozitif. Demek ki kollar yukarı doğru. En dip çanağın dibi bize en küçük noktayı gösterir. Diyorum ki tepe noktam R K eşittir diyorum. Pardon, ise diyeyim. R nedir? Eksi b bölü iki a. B nedir? Eksi iki. Eksi b dediğim için iki bölü iki a. A birdir. iki katı ikidir. Eşittir bir. R'yi bir bulduk mu? Evet. Şimdi K'yı bulalım. K için F R yapıyorum. Yani fonksiyonda R neydi? bir. Fonksiyonda F biri bulursam bu K'ya eşittir. X yerine bir yazıyorum yani her yerde F bir bulmak için. Bu ne yapar? bir, eksi iki, eksi üç, eksi beş, eksi dört oldu. Bitti. Tepe noktasını buldum. Tepe noktam bire eksi dört. Şimdi biraz renk değiştireyim. bire eksi dört noktası tepe noktası ise bu parabolü şöyle çizdiğimi düşünün. Ne kadar da güzel çiziyorum. bir burada, eksi dört burada. Tepe noktanız tahmini burada. Evet, kollar yukarı doğru olacak. Sallayarak çiziyorum. Şöyle bir parabol elde ettiniz kabataslak. Bu parabolün arkadaşlar alabileceği en küçük değer dipteki değeridir. Yani eksi dörttür zaten. Alabileceğiniz en küçük değer k değeridir. Bu tepe noktası bire eksi dörtteki k eksi dört olduğu için zaten grafikte de görüyorsunuz. Buradan aşağı bir değer alamıyor. En küçük değeri bulun diyor. En küçük değerimiz eksi dört diyorum. Yapıştırıyorum, fırlatıyorum. Geliyorum buraya. Fonksiyon en büyük değeri sekiz ise m nedir? Hmm, bu sefer bize en büyük en küçük değeri kendi vermiş. M'yi soruyor. Hemen tepe noktamı bulayım. Bu ikinci dereceden fonksiyonun en küçük noktası için grafiğinin tepe değeri R K'dır. R'yi bulmam gerekiyor önce. Eksi b bölü A'dan b eksi dörttür. Eksi b'si dört yapar. Bölü iki a. A eksi iki ise iki katı eksi dört yapar. R'yi eksi bir bulduk mu? Evet. K'yı bulalım. K eşittir. Şimdi bir şey söyleyeceğim. F R'dir. R nedir? Eksi bir. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edin. Bu parabolün kolları aşağı doğru. Çünkü x karenin katsayısı negatif. Gördünüz mü? Peki biz R'yi ne bulduk? Eksi bir. Peki en büyük değeri diye verdiği değer nedir? sekiz.
Yani bu parabol şöyle bir parabol. Bize R'yi biz bulduk. Aslında bize en büyük değer diye K'yı vermiş. Tamam mı arkadaşlar? Tepe noktası eksi bire sekiz olan parabolü vermiş. Şimdi ben burada F biri sekize eşitlemeliyim. Çünkü F bir nedir? K sonucu değil midir? Hemen x yerine bir yazıyorsunuz. Pardon, F R'yi yazdınız. Eksi bir yazıyorsunuz. Bu bana K'yı verecek. Yazayım. Eksi birin karesi bir. Eksi iki ile çarp eksi iki. Eksi bir. Eksi dört ile çarp artı dört. Artı M eşittir iki artı M'dir. Peki R'yi yerine yazınca biz K'yı bulmuyor muyduk? Buluyorduk. İşte bu K'dır. Doğru mu? Doğru. Peki bu K değeri sonuçta bizim ikinci değerimiz, yani x eksenindeki en yüksek nokta değil miydi? Evet oydu. Onu da bize sekiz diye vermedi mi? Verdi. Demek ki bu işlemin sonucu K sekizdir. O zaman M'nin ne olması lazım? ikiyi karşı eksi olarak atın. altı olması lazım diyorum. M'ye altıyı yapıştırıyorum arkadaşlar. Bunu da uçuruyorum. Gelelim parabolün eksenleri kestiği noktalara. Bakalım nasıl bir kesişim yapıyor. Dur aynı rengi alayım. Bu güzel. Arkadaşlar fx ax kare artı bx artı c ikinci dereceden fonksiyon verilsin. Biz ne yapıyoruz? Önce bunun diskriminantını buluyoruz. Diskriminant b kare eksi dört a c'ydi. İkinci dereceden denklemlerden hatırlıyorsunuz. Eğer ki bu diskriminant sıfırdan büyük çıkarsa arkadaşlar ne diyorduk? Bu denklemin iki tane reel kökü var diyorduk. Yani iki tane x var. x bir, x iki var. E iki tane x varsa arkadaşlar bunun grafiği olan parabol bu x eksenini iki noktada kesmek zorundadır. Bakın bu x bir, bu x iki. İki tane kökü vardır çünkü diskriminant sıfırdan büyük olduğunda bunu da şekilde bu şekilde göstermek zorundayız. Eğer ki diskriminant sıfıra eşit çıkıyorsa ikinci dereceden denklemlerde ne diyorduk? Çakışık kök var. Yani bir tane kök vardır. E bir tane kök varsa bu parabol x eksenini bir noktada kesmelidir. Yaklaşık şöyle bir nokta olsun. Tamam. Bir noktada keser. Bu sadece x birdir. Aynı zamanda x ikidir. Çakışık kök diyoruz. Eğer ki diskriminant sıfırdan küçükse ne diyorduk genco? Hocam bu çok güzeldi. Reel kök yok demektir. Bu denklemi boşuna çözmeye çalışmıyorduk. Evet. Reel kök yoksa, yani böyle bir x yoksa nasıl göstereceğim ben bunu x ekseninde grafiğini çizerken? Tabii ki grafik hiç x eksenine dokunmayacak. Tahmini atıyorum şöyle bir şey olacak. Bakın hiç x'i kesmiyor, y'yi kesiyor, tamam mı? Tabii bu hep böyle olmak zorunda değil. Yani şöyle de olabilir. Kesmeyecek yeter ki. Bu grafik de sadece buraya değmek zorunda değil. Şuradan da çizebilirsiniz, şuradan da çizebilirsiniz. Fonksiyona göre değişir. Aynı şekilde bu da öyle. Hemen bir uygulamasını yapalım. Diyorum. Atabilirsem atacağım. Evet ve fırlatıyorum.
Gelelim buraya. Ne demiş? Fx eşittir x kare eksi üç mx artı dokuz m fonksiyonunun grafiği x eksenine teğet ise m kaçtır? Şimdi önce sorayım. Teğet ne demek arkadaşlar? Teğet bir noktadan değip geçmek demektir değil mi? Yani sadece bir noktada değmek demektir. O halde şöyle tahmini şöyle bir şey. X karenin katsayısı pozitif olduğu için kollar yukarı doğru ya. Renk değiştireyim. Parabol atıyorum şöyle şu noktada değmiş gitmiş. Bir noktada değmiş demek ki. Peki bunun anlamı neydi? Bir tane x var. Yani çakışık kök var. Bu ne demekti diskriminant için? Hocam diskriminant sıfır eşit demekti. O zaman onu yapacağız. Diskriminant eşittir b kare eksi dört a c ne olacak? sıfır olacak. Şimdi b nedir? Eksi üç m. Karesini alırsanız dokuz m kare eksi dört çarpı a nedir? bir çarpı c nedir? dokuz m. Eşittir sıfır olacak. dokuz m kare. Şu eksi dört ile dokuz m çarpın. Eksi otuz altı m. Karşıya atın. otuz altı m. Gerçi bu m ya. Ben buna niye m diyorum ki? İngilizce konuşuyorum. Allah Allah. otuz altı m olsun. dokuz m kare. Şimdi şu kare ile m sadeleşti mi? dokuz m otuz altı oldu mu? Oldu. Her iki tarafı dokuza bölersem m ne çıkar? Hocam dört çıkar. Harikasınız. Demek ki m neymiş? dörtmüş. Nasıl buldum? Diskriminantın sıfır olduğu bana bilgisini verdi. Nasıl verdi? Teğet olduğunu söyledi. Ben ne anladım teğet olunca? Bir tane x var dedim. O zaman kökler çakışık dedim. Olayı bitirdim. Test de bitmiş. İkinci derste de bu grafiğin tam anlamıyla nasıl çizildiğini göreceğiz. Görüşürüz.